Bugün biz sizlere en azından bana ayrılan süredeki kısımda Peplink teknolojilerinden bahsedeceğiz. SD-WAN ve Peplink, SpeedFusion nedir? Bonding, WAN Smoothing, InControl Fusion Hub, SpeedFusion Cloud ve Peplink'in anten teknolojileri. Alex'in bıraktığı yerden devam edecek olursak aslında Peplink'in sloganı, mottosu ve vizyonu olarak her zaman bahsetmiş olduğu Unbreakable Connectivity, kesintisiz bağlantı her zaman ve her yerde ile oturumumuza başlayabiliriz. İçeriğimiz kısaca az önce saymış olduğum üzere Peplink'in sahip olduğu teknolojiler şeklinde özetleyebiliriz. Sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz zaten. SD-WAN üzerinden başlayacak olursak esasında SD-WAN ve Peplink'te biz neler yapabiliyoruz ya da SD-WAN nedir? SD-WAN aslında bugünlerde en fazla trend olan, en popüler konu başlıklarından bir tanesi bizim sektörümüz için ve bu başlık altında 2015'te Gartner'da başlayan bir raporla aslında dört ana kriter altında toplanmıştı SD-WAN'ın gereklilikleri. WAN sanallaştırma olacak, güvenli bir VPN sağlayacak, merkezi yönetim olacak ve akıllı yönetim ya da akıllı hareket etme kabiliyetine sahip olması gerekecekti SD-WAN cihazlarının özellikleri. Biz de Peplink'le bu özelliklerin hepsini esasında yapabiliyoruz ve biz zaten bu rapor yayınlanmadan önce de bu ve buna benzer birçok projeyi daha önce hayata geçirdiğimizi fark ettik ve artık kendimizi anlatmamız daha kolay olmaya başladı. Bu kadar trend olmadan önce, bu kadar popüler değilken SD-WAN yerine biz bütün özelliklerimizi tek tek anlatıyorduk. Artık SD-WAN demek çok daha kolay oldu, çok daha güzel oldu her birimiz için. En azından terminoloji noktasında da bizlere katkı sağladı. Bu noktada konunun özüne inecek olursak, daha fazla teknik detayına girecek olursak, WAN sanallaştırma güvenli VPN için bizim SpeedFusion dediğimiz Peplink'in kendi patentli algoritmasını kullanıyoruz. Merkezi yönetim için, bu arada akıllı yönetim için de tabii ki SpeedFusion'ı kullanıyoruz. Merkezi yönetimde de yine Peplink'in kendisine ait patentli InControl yazılımıyla bütün cihazlarımızı yönetip monitör edebiliyor ve aynı zamanda raporlamasını sağlayabiliyoruz. Kabaca hızlı bir şekilde bir girizgah yapmak gerekirse, ekranda görmüş olduğunuz üzere iki noktanın birbiriyle olan bağlantısında farklı karakteristikteki hatları kullanarak 256 bit encryption olan ki ileriki slaytlarda bunun detayına daha fazla gireceğiz. Hatlarımızı yedekleyebilir ve hatlarımızın hızlarını birleştirerek maksimum bandwidth ve hıza ulaşmamızı sağlayacaklar.
Şimdi biraz daha detaylarına girelim konunun esasında. Bizim Speed Fusion dediğimiz SD-WAN çözümümüzün altyapısını oluşturan esasında bir Peplink teknolojisi. Bunu bir piramit olarak düşünecek olursanız içerisinde farklı katmanları barındırıyor. Bunlara teker teker bakmak gerekecek. Günümüzün standart teknolojilerinde routing, firewall'larda, layer 3 switch'lerde ya da router'lar üzerinde yapılabiliyor. Biz de Peplink üzerinde zaten sizin dışarı çıkışlarınızdaki internet trafiklerinizi yönlendirme noktasında zaten yapabiliyoruz. Günümüzdeki cihazlarla yapılabilen genel itibariyle load balancing ve aslında virtual VPN kısmı. Biz bunu PEP VPN olarak isimlendiriyoruz. Genel itibariyle kurumlarda, bizim gördüğümüz kurumlarda ve kuruluşlarda karşılıklı site'larını, uç noktalarını ya da farklı lokasyonlarını ya noktadan noktaya private line'larla, ki çok yüksek costları var, ya da IPsec'lerle birbirlerini sonlandırıyorlar. Biz bu IPsec'i daha geliştirip daha basit bir hale getirmek için PEP VPN dediğimiz bir algoritmayı kullanıyoruz. PEP VPN de bizim Speed Fusion içerisindeki alt basamaklarımızdan bir tanesi. Peki bu endüstrinin standart teknolojileri dışında Peplink olarak biz neler yapabiliyoruz? Henüz kullanıcıların, bütün kullanıcıların tam anlamıyla değerlendirmediği bir yeni nesil teknoloji. Bunlar neler? Hot failover, yani sizin hatlarınız arasında geçiş süresinin minimize edildiği, sessionlarınızın bile düşmesine düşmeden, sessionlarınızın bile düşmesine izin vermeden bağlantınızın kaldığı yerden devam ettiği ya da WAN smoothing ile birden fazla hattınızı kullanarak ama kesintisiz ve jitter'ı sıfıra indirgeyen bir teknolojiyle tek bir data akışının oluşturulması ya da bandwidth bonding ile birden fazla hattınızı birleştirip maksimum hız ve performans elde edebileceğiniz teknoloji piramidi esasında. Peki, Peplink'le yaptıklarımız kısaca hemen üzerinden geçmek gerekirse routing, load balancing hatları, load balancing'de keza yine bildiğiniz üzere belki birçok artık firewall'larda bile yapılabilen bir algoritma. Ama Peplink olarak bizim 2006'dan bu yana yapılan projelerimizde, kuruluşlarımızda konumlandırdığımız bir üründü ve Peplink'in ilk başlangıç noktası load balancing'de olup daha sonra 3G ve fiber altyapılarının gelmesiyle SD-WAN'a doğru evrilmesinden önce biz ADSL hatlarının load balancing işlemlerini yapıyorduk. 13 tane ADSL hattı sonlandırıp büyük bir holdinge yüzlerce kişiye internet sağlamaya çalıştığımız zamanlar da olmuştu. Peplink'in burada kendine has 8 tane farklı algoritması var. Bu algoritmalar neler?
En düşük sizin trafiğinizi kaynak ya da hedef bazlı olarak bir hatta yönlendirmek, en düşük latency'ye sahip olana yönlendirmek, en hızlı cevap verene yönlendirmek, en az kullanılana yönlendirmek ya da bir hatta enforce etmek gibi birbirinden farklı 8 tane algoritması var. Bu sizin internete çıkış politikanızı ya da HTTPS trafiğini buradan gönder, e-mailleri bu hattan almak istiyorum sadece gibi farklı algoritmaları yaptığımız bir örnekti. Daha sonra PEP VPN, sadece tek bir hattınızın olduğu IPsec'in daha avantajlı, daha güvenilir, daha esnek olarak kullanılabildiği bir teknoloji olarak karşımıza çıktı. Hot Failover, WAN Smoothing ve tabii ki Bonding. Peplink'in teknolojilerinin üst basamakları, piramidin üst basamaklarından bahsedecek olursak PEP VPN'le başlayalım. PEP VPN tek bir hat kullanırken sizin IPsec'in yerine kullanabileceğiniz Peplink algoritması. PEP VPN'in IPsec'ten ne farkı vardı ya da neden kullanabilirsiniz? IPsec gibi her iki noktada statik IP'nizin olmasına karşılıklı lokal networklerinizi girmenize gerek kalmaksızın daha yüksek güvenlik seviyesine sahip AES 256 bit encryption'ı olan ve arada Diffie-Hellman Key Exchange algoritmasını kullanan bir Peplink teknolojisi. Tek bir hattı kullanıyorsunuz ama bu tek hatta da dediğim gibi IPsec'e göre çok daha avantajlı hale geliyorsunuz. Bu bizim piramidimizin dördüncü basamağı ve basamakları yavaş yavaş çıkmaya başlayalım. Hot failover'a geçelim mesela. Sizin mevcut hatlarınız arasında iki hattınız var ve biri aktif, birini yedek olarak kullanıyorsunuz. Aktif hattın zarar görmesi, kopması, düşmesi ya da herhangi bir problem yaşaması durumunda yedek hatta geçiş süresi. Benim burada bugüne kadar devreye aldığım ki bu sayı oldukça fazla ürünler içerisinde bir hattan diğer hatta geçiş süresinin 4 ping'den fazla olduğunu görmedim. Kaybettiğim süre olacak olarak düşünecek olursak. Nasıl çalıştığına dair çok kısa bir modelleme yapmak gerekirse de sizin aktif hattınızda bir tünel oluşturur ve kullanıcı bu aktif hatta yönlendirilir ve aktif hatta bir problem olması durumunda direkt yedek hatta geçişinizi en kısa sürede sağlarsınız. Piramidin bir üst basamağına geçecek olursak WAN Smoothing. WAN Smoothing de Peplink'in yine SpeedFusion içerisindeki patentli algoritmalarından bir tanesi. Sizin karşılıklı etkileşimde olduğunuz Voice over IP gibi, video konferans gibi uygulamalarınızda paket kaybı toleransının olmadığı, yani paket kaybının yaşamak istemediğiniz uygulamalar için açıkçası biçilmiş kaftan. Tamamen bunun için üretilmiş bir teknoloji. Mevcut hatlarınızın tamamına İlk hatta orijinal paketi gönderirken diğer aktif hatlardan yedek paketleri göndererek uç noktada ilk ulaşan paketi alıp bozulmadıysa kullanan, eğer ilk ulaşan paketin bozuk olması durumunda yedek paketleri kullanarak sizin kesintisiz iletişim sağlamanızı, data paket kaybının olmadan iletişim sağlamanızı sağlayacak olan bir teknoloji. Bu esasında çok fazla olarak kullanılan nokta video konferans. Çünkü günümüzde de canlı yayınlar, malum pandemi dönemindeyiz. Bu pandemi sürecindeki evden çalışma ortamları çok sık video konferansa daha dedike olmamız, hatta şu an bu platformu kullanıyor olmamızda. Gerçi bizim şu anda kullanmış olduğumuz platform tek yönlü bir platform. Burada Forward Error Correction denilen teknoloji bizim işimizi de görebilirdi. Çünkü streaming tek taraflı basıldığı noktalarda Forward Error Correction sizin için yeterli olabilir. Bu arada bütün Peplink ürünlerinde de yine Forward Error Correction desteklenmektedir. Ama WAN Smoothing ise karşılıklı etkileşimin olduğu iki taraflı olan, çift taraflı, çift yönlü olan komünikasyonlarda kesinlikle data paket kaybının tahammül edilemediği noktalarda kullanılması gereken teknoloji. Örnekte görmüş olduğunuz gibi herhangi bir data hattınızda yaşanacak problemde ikinci data hattındaki yedek paketlerle bu açığı kapatıp yolunuza devam ediyorsunuz. Bunun da nasıl çalıştığını kısaca bir topolojik gösterimle göstermek istersek, aktif hatlarda bir tünel oluşturulur ve her aktif bağlantıya trafiğin bir kopyaları gönderilir. Burada her gönderilen kopyanın ulaştığı zaman orijinal olan kopya başarılı ulaştıysa kayıpsız olarak o kullanılır ve diğer kopyalar drop edilir. Herhangi bir problem olup birinci datada problem olması durumunda yedek paketleri kullanmaya başlanır. Bu noktada WAN Smoothing'in bize sağlamış olduğu data kaybını önüne geçtiği gibi jitter'ı da, yani hattaki dalgalanma noktasındaki problemleri de minimize, hatta sıfıra çekecektir. Ve bir üst basamağımız olan bonding. Aslında piramidin en tepesi. Maksimum hızı elde etmek için bütün WAN bağlantılarınızı birleştirdiğiniz teknoloji. Bonding'in de esasında kendi içerisinde farklı algoritmaları var. Daha doğrusu Speed Fusion'ın algoritmaları içerisinde bonding bir tanesi, yoksa hatları birleştirmede sizin kullandığınız aktif hatlarda lowest latency ya da bütün hatları eşit olarak kullanmayı, bir hat satür olduktan sonra ikinci hatta geçmeyi gibi farklı algoritmaları da kullanabildiğiniz gibi Peplink'in kendi akıllı bonding mekanizması sayesinde mevcut hatların durumlarına göre hepsini birleştirip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Nasıl çalıştığına dair çok kısa yine bir brief vermek gerekirse, bir bilgi vermek gerekirse tüm aktif hatları birleştirerek sizin datalarınızın her bir session içerisindeki paketlerin farklı hatlara paylaştırılması, uç noktadaki Peplink cihazında bu paketlerin doğru sıraya sokulup tekrar alınması olarak adlandırabiliriz. Bonding'i genel itibariyle sizin şu anda kullandığınız ya da duymuş olduğunuz birçok marka Layer 3 seviyesinde yaparken Peplink'te bunu biz Layer 2 seviyesinde de rahatlıkla yapabiliyoruz ve birçok projemizde de bunu aktif olarak kullandık. Bonding'in esasında kabaca yine bahsetmek gerekirse, hatta affınıza mahsuben bize sıkça sorulduğu için, bana bu soru çok sık geldiği için ben de buradan bir kere daha anlatmak isterim. Bonding karşılıklı iki cihazın Peplink için değil, esasında literatür manasında söylemek gerekirse karşılıklı iki cihazın konumlandırılmasıyla yapılabilecek bir teknoloji. Bu işin literatürü bu şekilde. Yani siz mevcut bir cihazınızı alıp bonding yapabilme ihtimaliniz ancak ISP ile anlaşmanız ve ISP'ye de bir cihaz koymanız noktasında mümkün olur. Bunun dışında bonding yapabilmeniz için iki cihazı karşılıklı konumlandırmanız ve bir tünel oluşturarak bu akıllı mekanizmaları çalıştırmanız gerekmekte. Bonding'in load balancing'den en büyük farkı da load balancing'de session bazlı yük dengelemesi yaparken bonding'de session içerisindeki per paket bazlı olarak mevcut hatlarınızın tamamını kullanmanızı sağlayacak olan teknolojidir bonding ve bütün hatlarınızı, data paketlerinizi böldüğünüz bütün hatlarınızı kullandığınız için de sizin bandwidth'iniz, hızınız doğal olarak artacaktır. Esasında görmüş olduğumuz hat birleştirme dediğimiz nokta burası. Hemen çizimimizin alt kısmında bir Peplink cihazı ve karşısında virtual bir Peplink cihazı olan Fusion Hub'ı gördüğünüz zaman 3 tane 50 megabitlik hattı birleştirmek istediğiniz zaman karşınıza internete çıkış noktasında 135 megabitlik bir hız olacaktır. Peki 50, 50, 50, 150 olması gerekmez mi? Maalesef. Çünkü her tünelleme mekanizması, her tünelleme teknolojisi uygulamalarına göre her data paketinin başına bir header koyduğu için bandwidth'inizden bir miktar kısmanıza sebep olacaktır. Bu literatürde %13 ila 19 arasındadır genel tünelleme algoritmalarını düşünecek olursak. Ama Peplink kendi algoritmasında bu noktada yaptığı iyileştirmelerle bu data paket kaybını %10'a kadar çekebilmektedir. Bu noktada hemen bonding ile alakalı bir trick anlatmak gerekirse ya da önermek gerekirse de şunu söyleyebiliriz. Mümkün olduğu kadar farklı servis sağlayıcılarını kullanın. Çünkü darboğazlar, servis sağlayıcının kendisinde yaşadığı problemler ve tam yedeklilik için. İkincisi de benzer karakteristikteki hatları kullanmak, benzer karakteristikteki hatları bond etmek önemli bir noktadır. Neden? Çünkü eğer bir latency farkı oluşursa 200 milisaniyeden fazla bir data paketi Karşı tünelin diğer ucuna ulaştıktan sonra diğer paketi beklemesi size performansınızı eksi seviyeye çevirecek bir sonuç elde etmenize neden olacaktır. Ve son olarak da 800 milisaniyenin üzerindeki hatlarda bonding yapılması çok önerilen bir durum değildir. Ama latency farkının 200 milisaniye altında olması en azından kullanılan hatlarda sizlere büyük avantaj sağlayacaktır. Hatta bir önceki slayta geçecek olursak şurada çizimde görmüş olduğunuz gibi MPLS, DSL ve Cellular hatlarımızdan direkt biz data gönderimi yapıyoruz. Peki bu hatlardan bir tanesi uydu, bir tanesi de fiber olsaydı, yani birindeki latency 10 milisaniye iken diğerindeki latency 700 milisaniye olsaydı buradan performans alabilmemiz takdir ederseniz ki çok zor olacaktı. Çünkü 10 milisaniyede ulaşan bir paket diğer paketin 690 milisaniyede daha onun ulaşmasını bekleyecek. Onun için benzer karakteristiki hatları bond etmek her zaman çok daha faydalı olacaktır. Peki Peplink teknolojilerinin bir sonraki basamağı ya da SD-WAN'daki kriterlerden bir tanesi daha güvenlik. Güvenli bir VPN oluşturması gerekiyor. Peplink'in de burada 256 bit AES encryption'la noktadan noktaya tünelini kurarken kullandığı algoritma Diffie-Hellman anahtar değişim algoritması. Diffie-Hellman anahtar değişim algoritmasıyla rastgele aralıklarla karşılıklı cihazlar arasındaki değiştirilen şifrelerle bizim tünelimizin tamamen güvenli hale geldiğini açıkçası biz birçok kurum ve kuruluşun testleriyle birlikte gözlemleyebildik. Encryption ve decryption için iki farklı cihazda iki farklı anahtar ve her cihazın kendi üzerindeki hatları için farklı encryption anahtar setleri kullanması bu noktada sizin güvenliğinizi en üst seviyeye çıkarıyor. Hatta kullanılan şu anda yine referans bankalarımız, banka ATM'leri, şubeler gibi referanslarımıza düşünecek olursak, hatta Türkiye'nin büyük kuruluşlarından, öncü kuruluşlarından Aselsan ve yine Deniz Bey'in ve Serdar Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi Emniyet Genel Müdürlüğü gibi kurumları da düşünecek olursanız bu algoritmanın testleri ve güvenlik aşamaları birebir zaten kontrol ederek geçirildi ve tamamen güvenli olduğuna kanaat getirilerek kullanılmaya başlandı. Bir sonraki noktamızda Deniz Bey'in de bahsetmiş olduğu, belki benden sonraki arkadaşlarım da kısaca değinecekleri InControl, bizim de aynı zamanda SD-WAN'ın 4 ana kriterinden bir tanesi olan merkezi yönetimi. InControl, Peplink'in yine patentli kendisine ait bir teknoloji ve bütün Peplink cihazlarınızı, Peplink cellular routerlarınız, karasal hatlara sahip olan routerlarınız, access pointleriniz, Peplink'in access pointleri, switchleri ve IoT cihazları da var. Bütün hepsini tek bir noktadan yönetebildiğiniz, izleyebildiğiniz ve raporlayabildiğiniz bir sistem.
Esasında bulut temelli bir sistem ama siz aynı zamanda on-premise olarak alıp kendi bünyenizde de konumlandırıp kullanabiliyorsunuz. Dışarıda bulut üzerinden kullanmak zorunda da değilsiniz. Peki, InControl ile birlikte neler yapabilirsiniz? Zero Touch Provisioning ile sahaya çıkmadan bütün cihazlarınızı konfigüre edebilirsiniz. Kolaylıkla bütün deployment'ını yapabilirsiniz, raporlarını alabilirsiniz ve cihaz yönetiminde açıkçası net bir katma değer sağlarsınız. InControl'ün için bir web ara birimi üzerinden kullanımı ile birlikte aynı zamanda iOS ve Android uygulamaları da olan bir application mevcut ve bu application'la da bütün cihazlarınızı anında erişebilir, client'larınızı görüntüleyebilir, hatta cep telefonlarınızdan bile remote web admin yaparak cihazlarınızın normal arayüzüne kabloyla bağlanmışçasına kontrollerini sağlayabilirsiniz. Bir dakikalık çok kısa bir videomuz var hatta burada. Peplink'in InControl sistemini kısaca anlatan, ben de aynı zamanda sizlere anlatmaya da devam edeceğim görüntüleri izlerken. InControl sistemiyle cihazlarınızı belli organizasyon ve gruplar altında toplayabilirsiniz. Aynı zamanda OpenStreet ya da Google Maps gibi haritalar üzerinde GPS destekli ürünlerimizi görüntüleyebilir, izleyebilirsiniz. Bütün cihazlarınızın detaylarını görebilir, seri numaraları, kullandıkları firmware, en son ne zaman konfigürasyonu değiştirildi, WAN hatlarının statik IP'leri nelerdir, lokal networkleri nelerdir gibi bütün detayları görebildiğiniz WAN'ların kullanım rakamlarına da eş zamanlı olarak, gerçek zamanlı, günlük, haftalık ya da aylık olarak görüntüleyip raporlayabildiğiniz bir yazılım. Aynı zamanda raporlamalar bununla kısıtlı değil. Bağlı olan client'lar nelerdir? Bu client'ların hangileri ne kadarlık bir paket tüketti? Online olarak bütün client'larınızı da görebiliyorsunuz aynı zamanda. Wi-Fi SSID settings ile birlikte sizin grup bazında yapmış olduğunuz bir konfigürasyonla ya da grup bazı içerisindeki bazı cihazların seçimiyle yapmış olduğunuz bir iki ayarla birlikte bütün cihazlarınıza aynı SSID'yi bastırabilirsiniz ya da farklı SSID'leri farklı cihazlara bastırabilirsiniz. Bu oldukça kolay. Ve cihazların tek tek her birinin ara birimine girmenize gerek yok. Aynı zamanda Fleet Management'la harita üzerinde GPS destekli olan ürünlerde aracın nerede olduğunu görüntüleyebilir, nasıl hareket ettiğini, hatta belli kilometrelerle işte 0-40 kilometre arasında şu anda hareket ediyor. Ya da bu noktadaki cell coverage'ı, hücresel çekim gücü bu şekilde, budur şeklinde raporlar alabiliyorsunuz. Bu ve buna benzer birçok rapor ve konfigürasyon desteği mevcut. Aynı zamanda bizim konu başlıklarımızın en üstünde yer alan SD-WAN içinde sizin bugüne kadar görebileceğiniz en kolay kuruluma sahip olan modülasyonu olduğu söylenebilir. Öncelikle zaten Zero Touch Provisioning ve Bulk Configuration yüklemesi ve cihazların IP ayarlarını alabiliyorsunuz. Firewall ayarları, Outbound Policy ayarları, Wi-Fi seçenekleri, Captive Portal gibi bir kere de bu ayarı yapıp bütün cihazlarınıza aktarabilirsiniz.
Ölçeklenebilir tamamen WebGUI ile aynı seçeneklere, yani cihazın arayüzüyle tamamen aynı seçeneklere ve kontrol edebilmesi ve yönetilmesi çok kolay olan bir arayüz. Hatta cihazlarınızı sahaya gönderdikten sonra ve cihazlarınız InControl'e eriştikten sonra siz hangi cihazın master, merkez ve hangi cihazın uzak olduğunu seçip ring, bir star topoloji mi, mesh mi, fully mesh mi olduğunu seçerek kolaylıkla cihazın kendi isimlerini vererek, kendi şifrelerini üretmesine izin vererek tünellerinizi oluşturmasına izin verebilirsiniz. GPS kısmıyla gerçek zamanlı oynatım yapabilir. Son 24 saate hareketleri görebilir. Hangi güzergahlardan nereye gittiğini, hangi saatte nerede olduğunu gözlemleyebilirsiniz. GSM'in kapsam alanı bilgisini alabilirsiniz. Geofencing denilen bir alanla çizdiğiniz bir path, çizdiğiniz bir daire içerisinde, bir yol üzerinde Wi-Fi'yi kapattırabilirsiniz, e-mail notification'lar alabilirsiniz ve farklı kurallar işlettirebilirsiniz. O bölgeden çıkılmaması ya da o güzergahtan ayrılması durumunda alınacak olan aksiyonu belirleyebilirsiniz. Aynı zamanda bütün cihazların LAN portunun up olması, down olması, WAN interface'in up olması, SIM kartı değiştirildi, çıkarıldı, takıldı gibi inanılmaz fazla raporlama ve uyarıyı alabilirsiniz. Burada band genişlikleri, uzaktan web arayüzü gibi detaylar da yine mevcut. Bir sonraki aşamamız da Fusion Hub. Fusion Hub Peplink'in virtual cihazı. Yani Peplink'in fiziksel cihazınızda bulunan tüm özelliklere sahip olan bir virtual cihaz ve Microsoft'ta, VM'de, Hyper-V'de, Amazon'da, Google Cloud Platform'da koşabilen bir cihaz. Bu cihaz direkt sizin şubelerinizden gelecek olan trafiği sizin merkezinizdeki sanallaştırmanız üzerinde sonlandırıp içeriye alabileceğiniz bir Peplink, merkezi Peplink ünitesi. Bu üniteyle birlikte siz bir cihazınızı, 10 cihazınızı ya da 4000 tane cihazınızı direkt alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Burada tek cihazla alakalı olarak da hatta SpeedVision Solo şu an ücretsiz ve herkes tarafından da kullanılabilir. Peplink'in biraz süremi açtığım için hızlanıyorum ama soru cevap bölümünde de isterseniz sizlere şimdi ya da daha sonrasında sorularınızı cevaplayabilirim. Peplink teknolojilerinde grup limit, user limitleri belirtebilirsiniz. Her user için bir hız limiti koyabilirsiniz. Bu yüzdesel olabilir ya da direkt rakamsal olarak belirtebilirsiniz. Oluşturduğunuz kuralları ya da WAN hatlarının aktif ya da down olmalarını zamanlayabilirsiniz. VRRP desteği vardır cihazların yedeklemesi amaçlı. Firewall özellikleri vardır. Web application, web blocking yapabilirsiniz. OpenVPN desteği vardır Peplink'in WAN portlarında. Aynı zamanda remote user erişimi için L2TP, IPsec ve Peplink'e erişebilir ya da OpenVPN client yazılımıyla Peplink'e tünel kurup evinizden, ofisinizdeymiş gibi rahatlıkla çalışabilirsiniz. Fusion SIM, Peplink'in ileri nesil gelecekteki teknolojisi, cihazlarınızın her uzaktaki her uç cihazınıza SIM kart takmanıza gerek kalmayabilir. Peplink'in yeni çıkarttığı SIM injector olan cihazla Siz kendi data center'ınızda bu SIM ejector cihazını konumlandırarak ve üzerine 8 tane SIM kart takıp uzaktaki cihazınıza bu SIM kartları assign edip kullandırtabileceksiniz. Burada sadece assign edeceğiniz uzaktaki cihazın çok kısa internete bağlanıp Fusion SIM üzerinden bu SIM kart bilgilerini alması yeterli olacak. Gelecekte Speed Fusion SIM ile birlikte bölgesel olarak da bu SIM kartların kendisinin otomatik olarak assign edilmesi sağlanabilecek. Bunun konuyla alakalı gelişmeler bu yıl ve önümüzdeki yıl itibariyle tamamen ortaya çıkacak. Ve Peplink'in anten teknoloji, Peplink kendisi anten noktasındaki geliştirmeler de bulunuyor. Şu anda Puma serisi aktif olarak var ve gelecek olan seri Stingray ve Hummingbird. Puma serisini transportation noktalarında daha fazla kullanmayı düşünürlerken Stingray daha çok maritime, denizcilik sektörüyle ilgili olacak. Hummingbird'de IoT ve M2M iletişimle alakalı. Şu anda bahsedeceğimiz anten teknolojileri de 5G hazır. Çünkü Peplink Alex'in de bahsetmiş olduğu üzere Cat 4, Cat 6, Cat 12 hatta Cat 18 olan cihazları da var. Mevcut olan cihazlar da 5G ready olduğu için direkt bu cihazları alıp, antenleri alıp kullanabilirsiniz. Speed Fusion Cloud. Hep bahsettiğimiz bir konu vardı. Peplink'in bonding'in esasında olmazsa olmazı iki tane karşılıklı cihazın konumlandırılmasıydı. Peki ben tekil olarak bonding yapmak istersem nasıl yapabilirim? Benim bir merkezim yok, benim bir bağlanacağım nokta da yok. Burada neler yapabiliriz olan kısmı Peplink bunun üzerine düşünüp şöyle bir algoritma, şöyle bir hizmete başladı. Sizin merkez noktanız olmadığı için biz Cloud'da sizin adınıza bir Peplink cihazı daha konumlandırdık. Siz otomatikman bize bir tünel kurabilir ve bu tünel üzerinden hatlarınızı bond ederek yolunuza devam edebilirsiniz. Bu tamamen yepyeni bir hizmet ve şu anda 30 gün boyunca 100 GB ile birlikte ücretsiz olarak kullanıp deneyebilirsiniz. Evinizdeki karasal hatla bir sim kartı, iki sim kartı, 100 megabit'e üzerine 100 megabit'e kadar olan bütün hızlarınızı bond edebilirsiniz ve kesintisiz internet ayrıcalığını yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi 30 gün boyunca şu anda ücretsiz ve kullanıma açık. Süremin sonuna geldiğimin farkındayım. Arkadaşlarımın da sürelerinden çok fazla çalmak istemiyorum. Sizleri de bekletmemek adına. 4G ve 5G ile ilgili biraz açıklayacaktım ama bunu daha sonra istediğiniz zaman sizlere bize erişirseniz aktarabiliriz. Peplink'in 5G modelleri, 5G ile ilgili olan gelişimleri var ve şu anda da 5G ürünlerini ön siparişlerine başladılar. 5G ile birlikte artık gigabit minimum fiber, gigabit olarak hızlara download imkanına sahip olacağız ama bunun handikapları neler, neler değil, neler yapılabilir, 4G ile 5G arasındaki farklılıklar nelerdir? Daha geniş bir kapsamda tekrar görüşmek dileğiyle.